Evde dedi eğer dedi yani paran varsa onları da dedi bir poşete koy, balkondan aşağı at bana dedi.
Dolandırıcıların son kurbanı o oldu. Yaşlı kadın 5060 lirayı balkondan dolandırıcılara attı.
Ben atarken beraber parayı kaptı gibi kuş oldu uçtu.
Giden parasının ardından gözyaşına boğuldu. Adres Adana. Dolandırıcıların hedefinde 67 yaşındaki Nigar Kahraman vardı.
750 euro bir, 600 euro bir, 100 euro bir, 1 milyar 20 milyon bir.
Dolandırıcılar onu telefonla arayıp kendilerini bankacı olarak tanıttı.
Bankadan dedi arıyoruz dedi. Sizin hesabınız varmış dedi oğlunla dedi.
Dolandırıcılar yaşlı kadının bankadaki parasını bir kadının çektiğini söyledi. Yaşlı teyzeyi tedirgin etti.
Bayan gelmiş dedi bankadan sizin hesabınızı çekiyormuş dedi.
Dolandırıcıların asıl hedefi yaşlı kadının evdeki paralarıydı.
Evde dedi eğer dedi yani paran varsa onları da dedi bir poşete koy, balkondan aşağı at bana dedi.
Nigar teyze onlara inandı. Borcunu ödemek için biriktirdiği paraları poşete koyup balkondan aşağı attı.
Ben de geçtim çöp kovasının dibinde bir kadın dineliyordu. Ben atarken beraber parayı kaptı gibi kuş oldu uçtu.
Dolandırıldığını anlayarak hemen polise haber verdi. Olay yerine polis geldi. Ancak yaşlı kadının paraları gitmişti. Nigar teyze giden parasının ardından gözyaşı döktü.